Evet arkadaşlar.
Herkese selamun aleyküm.
<laughs> Bu girişi biliyor musunuz? Biliyor olabilirsiniz belki. Şeyi takip ediyorsanız. Bildiniz siz. Şuna bir şey yapalım, ayarlayalım. Hemen ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karakteri fullledim. Şimdi burada biraz uru falan taktım işte falan filan, bir şeyler ayarladık. Karakterin şeyi yok, artefaktı yok ama yani PvP, PvE özellikleri full. O yüzden direkt hemen test yapabiliriz. Daha ilk şeyi test edelim. Bu nerede güzel olabilir? Kang'de güzel olabilir herhalde ya. Kang'i kesmesi lazım. 9 level Kang'i keserse oradan işte şey yaparız. Aynı kategoride bir tane karakter bulmaya çalışalım. Tamam, böyle deneyebiliriz arkadaşlar. 5, 3 biraz beklemeli, sonra 4. 5 ile 3 arası biraz bekliyorsun, sonra 4. Hani şu an bu karakterin burayı rahat yapması lazım. Eğer iyi bir karakter diyebilmemiz için. Bakalım yapabilecek mi? 5, 3, 4. Arkadaşlar hiç umut yok ya. 1 gram bile umut yok ben size. 3, 4. Vallahi billahi yok, umut yok. 3, 4, 6. Bakın şimdi size neden umut olmadığını göstereyim. Boş. Sharon boş, hani hiçbir şey yok üstünde. Bak level 2. Bunun harici CTP sadece bir tane CTP'si var. Skill'leri basılı değil. Statları full bile değil. Yani bomboş Sharon, bomboş. Hemen şöyle bir lider koyalım. Bak dümenden bir takım ayarladım yanına. Yani destek sağlam bile değil. Liderlik işte %65 destek, %110 falan desteği var. Ki Sharon'u da beğenmem yani. Hani belli yani beğenmediğimde. Bak. Anlıyor musunuz farkı? Hani bomboş çar ya. Gerçekten çoğu özelliği full bile değil. En kötü bu seviyede olması gerekmiyor mu mesela mantıken baktığımızda? Tamam, CTP'nin de farkı var birazcık ama karakterde bomboş yani, hiçbir şey yok. Tamam neyse, belli ki PvP için değil yani. Buradan şey PvE için değil. Buradan bu anlaşılıyor. PvP'de deneyelim. Bak neredeyse verebileceğim en iyi takımı verdim. Silver'da deneyeceğim abi. Silver. Silver'da deniyorum bak. İyi izle.
Yok. Dayanmıyor gördüğünüz gibi. Şey bile daha fazla dayandı. Colossus bile, öyle diyeyim. <laughs> Gerçekten o konuda biraz sıkıntıları var. Hadi biraz daha güçsüz takımla bakalım. Şey olsun, dengeleme olsun. Bronz seviye işte mesela bu. Bronz yani. Umarım bunu alır. Ben göt olurum da. Sanmıyorum yani olacağım da. Umarım olurum, ne diyeyim yani ya arkadaşlar. Bakın. Aa, Colossus uzun süre ama ya. Ha yok, aldı. Bak benim Wasp Colossus'u alıyor hani neredeyse. Ki Wasp da çok dolu değil. Neyse şimdi tek yiyecek zaten. Yok. Karakter çok kötü arkadaşlar ya. Hiçbir özelliği yok karakterin. Tamamen destek yani. Bir liderliği var galiba. Şimdi başka neyi var bakalım bir. Bu arada stun demiş, incapacitation demiş. Aynen PvP'msi biraz da. Removal debuff da çok küçük grup. Yani yok arkadaşlar ya, iyi değil ya. Hani skill'leri tamam arttırsak bile bir şey değişmeyecek yani. Dokunulmazlık var bak. Dördüncü skill daha kullanamıyoruz bile. Aslında bir de elle mi oynasak ya? Deneyelim hadi, bir de elle 4'ü basmaya çalışalım. Elle dersi hiç oynamıyor ama deneyelim. Biraz daha böyle zayıf bir rakip olarak yapabiliriz herhalde. Şu gümüşten ne bileyim. Bu adam alamaz ya. Hı. Bunu deneyebiliriz. Bu biraz daha güçsüz gibi. Yok ya, nereye alıyoruz bunu? Hı, 4'ü bas. <laughs> 4'ü basmam da yok olmam bir oldu. Yok arkadaşlar, kötü kötü. PV için iyi değil. PvP için iyi değil. Ne yapacağız abi? Nerede kullanacağız bu karakteri o zaman? <laughs> Anlamadım ki ben. Nerede kullanacağım ben bu karakteri? Ha bu arada Kang'i kasmaya başlayın yavaştan. Çünkü Kang'le ilgili güncelleme geliyormuş galiba. Öyle bir şeyler okuduydum. Kang'i kasabilirsiniz kasmadıysanız. Kastıysanız da yapacak bir şey yok. Ben de yetiştirebilsem videosunu çekerim. Muhtemelen meta olur. Çünkü kategori 3'lerin hepsi meta oluyor genelde ilk geldiğinde. Şey, doğal kategori 3'lerin hepsi. Bu karakter bilmiyorum ya arkadaşlar, bir işe yaramıyor. Baksanıza hani. Hadi biraz daha sağlam CTP verin diyeceğim. Yok yani bir şey değişmeyecek. Daha şey skill'i basarken ölüyor karakter.
Pek olmamış ya. Sadece liderlik özelliği var işte. Lider öyle yani arkadaşlar ya. Neyse, bu da bu karakterin incelemesinin sonu olsun. Çünkü yok yani, bir şey yok <laughs> maalesef. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.